Merhaba arkadaşlar. Oyunu oynamak için, Palworld oynamak için öncelikle torrent dosyasını indirmemiz lazım. Torrent indirme programını ben bunu kullanıyorum. QBitTorrent. Normalde farklı alternatifler de var. BitTorrent, uTorrent, ZırTorrent, PırTorrent. Ama bu iyidir ya. Bence. Bunu indirelim önce bir. Şöyle indi. Türkçe ileri da kabul ettik. Hmm. Tamam, masaüstü oluştursun. Bence. Kur diyorsunuz. Kuruyorsunuz bunu öncelikle. Bilgisayarınızın, bilgisayarınızın hızına göre kurulumu değişebilir ama çok da uzun süreceğini sanmıyorum açıkçası. Ben daha önce indirmiştim Palworld'u zaten. Size bir dosya atacağım. Hatta ben şuradan bir kaldırayım bunu. Kaldır. Tamam. Size benim Discord kanalımdan bir tane dosya atacağım. O da şurada. Bu da şurada bizim Discord kanalında. <clears throat> Şöyle torrentlerden bunu indiriyorsunuz. Pardon. Dur bir dakika. Ha, indi. Tamam, bunu indiriyorsunuz. Tamam diyorsun. Ondan sonra şuraya geliyor. Buradan indirmesini başlatıyorsunuz. İnternet hızınıza göre indirme şeyi değişiklik gösterebiliyor. Ondan sonra oyununuz indi mesela. Şöyle ben de ince, inecek birazdan. Daha doğrusu bende inmişti zaten. Dosya denetimi yapıyor şu anda. Heh, bekleyelim. Yaptı. Yine her şeyi açıyorsunuz. Burada herhangi bir partın üzerine sağ tıklayıp klasöre ayıkla diyorsunuz. Ben yaptım zaten. Şu dosya çıkacak. Bu dosyanın içine giriyorsunuz. Bunun içinde Palword var. Buradan oyuna girip oynayabilirsiniz direkt. Multiplayer nasıl oynanıyor onu da göstereceğim. Bunun Steam fix'i falan da var da atmadığın zaman da çalışıyor. Biz öyle oynuyoruz arkadaşlarla. Ben direkt start game diyeyim. Hop, start game. Şöyle. Direkt çalışıyor oyun zaten.
Bilmiyorum yayında, pardon yayın demişim. <laughs> Kayıtta düzgün gözüküyor ama ama gayet çalışıyor sıkıntısız. Arkadaşlarla oynayabiliyorsunuz. Hatta şöyle onu gösterecektim. Gerçi ben de unuttum. Ha, burada. Şuradaki kodu paylaşıp çocukları hani arkadaşlarınızla davet edebilirsiniz direkt. Onlar da bu kodu alacaklar. Mesela ana menüye dönelim. Ana menüye dönemiyorum. <laughs> Ana menüde şey yapacaklar. Direkt şuradan göstereyim. Onu da invite code'la deyip buraya yapıştıracaklar kodu. OK deyince bağlanacak onlar. Ee, bir de şeyi anlatalım. Şu bir nokta üç olanlar ne yapacak? O da şurada. Şu benim kanala atmıştım zaten. Hop. Şuradaki kanala atmıştım. Torrent'i buradan indirdiniz. Hmm, crack dosyaları, update'ler. Heh, şuradan da update'i indireceksiniz. Ben de inik zaten. Şöyle. Ben de bir dört kurulu aslında şu an. Şu mesela bir dört update. Bunu kuracaksınız. Direkt oyunun yolunu seçeceksiniz. Oyun nereye kuruluysa onu seçeceksiniz. Start diyeceksiniz, kuracak. Kurduktan sonra buradaki crack dosyaları, bunların hepsini kopyalayacaksınız. Oyunun bulunduğu dosyanın içine atacaksınız. Ondan sonra devam. Aynı şekilde.